İsim nedir?
Tuana.
Kaç yaşındasın?
23 yaşındayım.
Sevgilin var mı?
Var, nişanlım var.
Nişanlısın.
Evet.
Şimdi nişanlını test edelim. Eğer ki seni aldatmazsa bizden 10.000 TL nakit ödül kazanacaksın.
Bilmem nasıl olur.
Yani senle beraber stüdyoya geçeceğiz. Erkek arkadaşını bir yere çağırırsın buluşmak için.
Deneyelim o zaman. Aldatması imkansız gibi bir şey. 10 kızın arasına bir odaya koyayım onu. Yine gözüm arkada kalmaz yani.
Evet.
Neredesin?
İşteyim şu an, çıkacağım birazdan.
Görüntülerimiz geldi. Fotoğrafı da geldi bize.
Kusura bakma, rahatsız ettim de yanlar çok ıslak.
En fazla ne olabilir ki yani?
Semtteki bütün kızları tanıyor musun?
Yani hepsiyle bir geçmişim var ufaktan.
Daha sonra ona yapacaklarım var benim. Daha kötü ne olabilir, devam edeyim diyorum kendi kendime de şu an.
Yani sen yeni taşındın o zaman buraya.
Yani bir yıl falan olacak.
Kız arkadaşının bundan haberi var mı?
Tabii ki de yok.
Eğlenecek, gezecek, affedersiniz yapacağını yapacak. Sonra benim yanıma gelecek.
Nelerden hoşlanırsın mesela tek gecelik ilişkilerde? Hiç sevgilinden habersiz başka